Herkese merhabalar. Kiraz yaprağı sarması yapıyoruz. Yani avrat köftesi tarifi veriyorum. Malatya yöresine ait çok özel, çok lezzetli bir yemektir. Öncelikle topladığımız kiraz yapraklarını suyun içinde temiz yıkıyoruz. İyice yıkıyoruz. Tozundan, çamurundan, börtü böceğinden ayırıyoruz ve duruluyoruz. Duruladıktan sonra suyu ocağa almıştım. Kaynamaya başlayınca hepsini alıyorum. Tencerenin içine aktarıyorum. Sığdığı kadar aktarıyorum. Kaynayan suyun içine mutlaka tuz da ekleyin. Ben de şimdi tuzunu ekleyeceğim. Yeteri miktarda yaprakları tencereye aktardıktan sonra şöyle bir karıştırıyorum. 5 dakika kaynatıyoruz arkadaşlar. Bunlar asma yaprağı gibi değil. İstediğiniz kadar kaynatın, yumuşamıyor. Tuzunu da ekliyorum ve 5 dakika kaynatıyorum. Kaynadıktan sonra kontrol ediyorum. Böyle sarılıyorsa tamamdır. Sudan çıkarıyorum. Bakın bu şekilde. Bakın kaynadığı halde hiç yapraktan yani dümdüz duruyor. Yaprak hiç şey olmuyor, kırışmıyor, hiçbir şey olmuyor. Hemen çıkarıyorum. Bir kaba koyuyorum. Daha sonra çeşmenin altında duruluyorum. Bu yaprakları çıkardıktan sonra diğerlerini de aynı şekilde koyuyoruz. Mutlaka suyunuza tuz koyun arkadaşlar. Yavan olmaması için. Yaprakları haşladıktan sonra şimdi iç harcını hazırlıyorum. Burada yarmanın incesi var arkadaşlar. Yani dövülmüş yarma var ya öğütülmüş yarma diyebilirsiniz. Bunun incesini de kullanabilirsiniz. Yani içli köftelik olanı da kullanabilirsiniz. Sefer kitel de kullanabilirsiniz. Bunun yoğurması biraz zor oluyor. Biraz ılık suyla ıslattım ve kapağını kapattım. Yarım saat dinlenmeye bıraktım. Bu iri olduğu için diğerini daha incesini 15 dakika dinlendirseniz yeterli oluyor. O yarım saat dinlendikten sonra hamurumu gördüğünüz gibi yoğuruyorum iç harcımı. Hiç su koymadan bu şekilde yoğurdum. Eğer çok kuru olursa hafif hafif elinizi ıslatarak yoğurabilirsiniz. Bakın bu şekilde yumuşak bir iç harç oluyor. İçine başka bir şey koymuyoruz. Sadece tuz ve suyla yoğurduk. Hazırlanan iç harcımızdan nohuttan biraz büyük parçalar koparıyorum ve sarıyorum. Sarması inanılmaz kolay. Öyle zor göründüğüne bakmayın arkadaşlar. Yapraklar küçük de olsa asma yaprağından çok daha kolay sarılıyor. Çünkü kenarları katlanmıyor ve yapraklar tek çeşit olduğu için kolaylıkla sarılıyor. Tek sıkıntısı bazen geri açılabiliyor. O da bu şekilde parmaklarınızın arasına koyarsanız açılma da olmuyor. Bunun yöntemi böyleymiş arkadaşlar. Benim bulduğum bir yöntem değil. Bu şekilde sarılıyormuş. Parmak arasında tutuluyormuş ki açılmalar olmasın yapraklarda. Ben de aynı şekilde yapıyorum.
Aslında sıkı sıkı sararsanız hiç açılma olmuyor arkadaşlar. Bakın şöyle parmaklarım arasını doldurdukça tabağa koyuyorum ve yaprağım iç harcım bitene kadar bütün yapraklarımı sardım. En küçük tencere kullanıyorum çünkü çok fazla yapmadım. İç harcım bitene kadar yaptım. Size göstermek için kalan yapraklarımı da dondurucuya atacağım. Tencerenin altına yaprak dizdim. Sardım sarmaları hepsini içine diziyorum. Bu arada kanalıma ilk defa geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Videolarımı kaydederek sevdiklerinizle paylaşarak ve puanlayarak, puanlamak ücretsizdir. Puanlayarak kanalımı büyütmemde yardımcı olabilirsiniz. Destek olan herkese şimdiden çok teşekkür ediyorum. Yaprağı tencereye dizdim. Üzerine tekrar yaprakla kapattım ve üzeri geçecek kadar su koydum. Bir tabak koydum. Kapağını kapatıyorum ve ocağa koyuyorum. Kaynamaya başlayınca altını kısıyorum. Kısık ateşte bütün suyunu çekene kadar pişiriyorum. Kalan yaprakları da buzdolabı poşetine koyuyorum. Dondurucuya atıyorum. Dilediğin zaman çıkarıp sarıyorum. Ağaçtan topladığınız yaprakları iyice yıkayın. Yıkadıktan sonra 5 dakika haşlayıp böyle poşetleyebilirsiniz. Dilediğiniz zaman çıkarabilirsiniz. Poşetteki fazla havayı da alıyorum. Poşeti bağlayıp dondurucuya atıyorum. 6 ay bir seneye kadar bu şekilde kalabilir. Sarmalarımı da ocağın diğer gözüne aldım. Altını kıstım. 4 orta boy soğanı küp küp doğradım. Tavaya ekledim. Üzerine bir fincan kadar zeytinyağını ekledikten sonra karıştırıyorum. Karamelize soğan yapacağız. Sürekli karıştırarak kavuruyoruz. Orta harlı ateşte kavrulana kadar kavuruyoruz. Tuzunu da ekledim. Soğan biraz geç pişiyor biliyorsunuz arkadaşlar. O yüzden ara ara bu şekilde karıştırın ki yanmaması için. Sarmalarımız da pişti. Üzerindeki tabağı aldım. Yapraklarını da alıyorum. Biraz kendini çekene kadar daha sonra diğer işlemleri yapıyoruz. Bu arada soğanlarımız da karamelize oldu.
Ocağın altına kapatıyorum ve kenarda onu da bekletiyorum. Bunu üzerine döküyoruz arkadaşlar. Hani diğer sarmalardan içine koyarız. Bunu da üzerine koyuyoruz. Bu arada arkadaşlar sos hazırladım. Kamera çekmemiş. Bir su bardağı yoğurt var burada. Bir yemek kaşığı un, bir yemek kaşığı nar ekşisi, bir yumurtanın sarısı ekledim ve iyice çırptım. Açıklamalar kısmına yazacağım mutlaka. Oradan bakabilirsiniz. Bunu döküp tekrardan yapmak istemedim. Ziyan etmek istemedim. Ne yaptığımı söyledim size. Siz de aynısını yapın. Bu bardakla yoğurt koydum. Bir su bardağı yoğurt yeterli geliyor. Aynı yoğurt bardağıyla 3 su bardağı da su ekleyip tekrar iyice çırpıyorum. Nar ekşisi yerine aslında kiraz ekşisi bulursanız onu ekleyin. Onu her zaman bulamayabiliriz ama nar ekşisi her zaman her yerde bulunduğu için onu koydum. Benim evde orijinal nar ekşisi vardı. Ondan bir yemek kaşığı koydum ve ocağa aldım. Sürekli karıştırarak kaynatıyoruz. Kesilmemesine dikkat edin. Tuzu en son koyacağız. Tuzu en başta koyduğunuzda kesilmeler olabilir. O sıkıntıyı yaşamamanız için en son koyun. Şöyle bakın kaynamaya başladı. 3 dakika kaynadı. Kaynadıktan sonra tencereyi iyice sallıyorum ve bütün yaprakları içine koyuyorum. Yaprakları koyduktan sonra çok fazla karıştırmıyoruz. Tuzunu ekliyoruz ve kaynamaya bırakıyoruz. Bununla beraber de 3-4 dakika kaynatıyoruz. Daha sonra ocağın altını kapatıyoruz. Sarmanın sosundan biraz soğanın içine ekliyorum ki üzerine kolay dökebilmek için ve daha böyle lezzetini alabilmesi için. 3-4 dakika kaynadıktan sonra altını kapattım. 3-4 dakikada dinlendirdim. Daha sonra servise hazırlıyorum. Bolca tabağa koyuyorum. Üzerine bolca sosundan döküyorum. Sosu çok lezzetli, çok güzel oldu. Ve üzerine soğanları da döküyoruz.
Yemeğimiz bu kadar arkadaşlar. Bütün püf noktalarıyla, bütün ayrıntılarıyla anlattım size. Umarım işinize yarar. Umarım beğenirsiniz. Yapmak ve denemek isteyenler gönül rahatlığıyla deneyebilir. Malatya usulü bir yemek yaptık. Biraz da yağından döküyorum üzerine. Biraz dereotu, biraz maydanozla süslüyorum. Yöresel yemekleri yapmayı çok seviyorum. Çok farklı, herkesin yöresine çok farklı, çok lezzetli. Şöyle yakından da göstereyim size arkadaşlar. Siz de az deneyin. Hoşunuza giderse sürekli yaparsınız. Hoşunuza gitmese de bir daha yapmazsınız. Ama mutlaka tuzuna da dikkat edin. Tuzsuz olursa hiç lezzeti de olmaz. Mutlaka haşlarken tuzunu koyun ve iç harcına da mutlaka tuzunu tadarak koyun. Damak tadınıza göre ayarlayın. Ve buraya kadar geldiyseniz kanalıma abone olmayı, zil bildirimini açmayı, videolarıma yorum ve beğeni yapmayı unutmayın lütfen. Deneyen herkeslere afiyetler, şifalar olsun.